Arkadaşlar, benim adım Elnur. Bugün 10 yaşındayım ve bugün sizinle beraber satranç oynayacağız. Kiminle denk geleceğiz? Bugün Londra'dan oynuyoruz. Londra değil de Moskova ya da New York, hangisini isterseniz. Ben New York istiyorum arkadaşlar. Çünkü Moskova'da oynadık. Hep para veriyorlar arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Barcelona değil, Berlin değil, Dubai değil, Delhi değil. New York oynayalım. Değil mi arkadaşlar? Şimdi onlar beyazmış. Rusya ile oynuyoruz. Biz de Türkiye. Biz siyah. İkisi çıkalım. İki tane. Onlar ne oynayacak? Bunu oynadı. Biz de alıyoruz hemen, değil mi? Çok kolay. Benim söylediğim gibi onu açtı. Çünkü fille alacaktı. Şimdi de onu oynayalım arkadaşlar. Çok güzel bir hamlem var. Şimdi buraya oynayalım. Ne yapacak şimdi? Şah verdi. Kapatırsak. Şöyle kapatalım. Alalım arkadaşlar. O almazsa vezir alırız. Açmazdayız. Şimdi de alacağız atı. Eğer kaçarsa alamayacağız. Aldık. Onu aldı şimdi arkadaşlar. Kötü oldu şimdi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şah vermeliyiz. Şimdi mecbur muyuz?
Oraya oynayalım bakalım. Ne alacak? İnşallah fil alır. Ama fil alırsa mat oluyoruz. Yes be, almadı. Şimdi ay arkadaşlar. Ha, onlar da alıyordu çünkü. Şimdi kaçalım, mat olacağız yoksa. Arkadaşlar sakinleştik. Vezirin yapabileceği hiçbir şey yok. Bunu kaçmayalım. Buna bir şey yapmayalım. Gizli bölge yapalım. Alamıyoruz arkadaşlar. Alırsak fil alır. Bakalım gizlice şey yapalım. Görecek mi? Görecek mi? Görmedi ve alıyoruz. San Marino. Arkadaşlar iyi ki açmışız. Yoksa mattık. Açmadıysak. Şimdi tabii ki kaçacağız. Biz tutacağız mı bunu? Tabii ki kaçacağız değil mi arkadaşlar? Ne yapacağız? Böyle yapacağız. Böyle yapalım. Şimdi arkadaşlar onlar ne oynayacak? Biz veziri oynadık. Biz de alalım. Arkadaşlar çok güzel oldu. Piyon terfine yol açtık değil mi? Şah verdi. Alalım arkadaşlar, boş verin. Aldı. Biz de böyle yapacağız. Biz de böyle yapacağız. Ne yapacak şimdi o?
Arkadaşlar be. Aldık. Tamam, şimdi ne yapacaksın? Şimdi ne yapacak arkadaşlar? Ay. Aldı onlar da. Arkadaşlar ikimiz de aynı puandayız. Şah veriyoruz. Şah veriyoruz. Şimdi onu alalım. Şimdi o ne yapacak? Arkadaşlar harika bir şeyim var. Arkadaşlar piyon terfi yapacağız. Vezir olacak, vezir. Fakat vezir olmamıza izin vermiyor. İzin verdi be. Adamsın be. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de mat yapmayı düşüneceğiz. Şah. Arkadaşlar aşağı oynarsa bir hamlede mat oluyor. İnşallah aşağı oynar. Şöyle yapalım, alalım bakalım. Arkadaşlar yenecek miyiz onu? Yenecek miyiz acaba? Şah verişe bak ya. <laughs> Nasıl da şah veriyor değil mi arkadaşlar? Çok komik. Teşekkürler be. Aldık bunu da. Arkadaşlar bakın şimdi şunu da alalım. Öyle olacağını biliyordum zaten. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım. Şöyle yapalım. Kaç arkadaşım? Kaç. Alalım şunu.
Arkadaşlar şimdi bir hamlede mat yapacağız. Oyna be. Yes arkadaşlar. Mat yaptık. Kazandık. Değil mi arkadaşlar? Çıkalım bakalım. Geliyoruz 6. sıraya. Şimdi arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.